Amerika'da bir tane kadın, kendisi çok böyle işte seks apel giyinmiş. Arkasında böyle neon parlayan renkler iç çamaşırı giydirdiği, kadın iç çamaşırı giydirdiği, yüksek topuklu ayakkabı giydirdiği ve full makyajlı bir adamı ellerine tasma takarak sokaklarda dolaştırmış. Bunun örneğini de görmüştük daha önce. Şimdi bakın, bunu böyle bir şov gibi mi yapıyorlar ama bu aslında o bizim size anlatmaya çalıştığımız algı çalışmasının bir örneği. Erkeği itibarsızlaştırmak, erkeği küçümsemek, yani kadın karşısında erkeği böyle rezil bir hale getirmek. Bir erkeğin kadının arkasında kadın kıyafetiyle o şekilde dolaşmasının farklı algıları var. Birincisi bu anlattığım. İkincisi de işte bu cinsiyetsizleştirme projesinin, yani erkek görünümlü kadın kıyafeti dolaşan tiplerin zaten fazlalaştılar. Bunu normalleştirmek. Ama en önemlisi erkek kimliğini kadın karşısında itibarsızlaştırıp böyle kötü bir hale sokmak ve erkeği insanlık sıfatından çıkartıp, yani çok özür diliyorum, işte bu moda sokmak. O görüntüleri sosyal medyada izlersiniz. Bayağı kadın sokakta böyle tık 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 dolaştırıyor. Evet, bunları niye yapıyorlar? Bunları niye yapıyorlar? Bu nüfusu azaltma projesinin bir şeyi de cinsiyetsizleştirme projesidir. Niye? Çünkü bunlar olduğu zaman doğum oranları düşecek. Doğum oranları düştüğü zaman da dünya nüfusunu azaltma projesinin bir ayağı olarak bu da devrede olmuş olacak. Şimdi bu projeler o kadar ince eleyip sık dokunmuş ki aman ne olacak, aman ne olacak diye diye görüyorsunuz başımıza neler geldi ve halen gelmekte. Yarın şimdi şu görüntünün bir başka versiyonunu Türkiye'de bir kadın yaparken Nişantaşı'nda ya da caddede ya da farklı bir yerde görürseniz hiç şaşırmam. Hatta ben bunu daha böyle mutasip bir semtte yaptırılabileceğini düşünüyorum. O zaman dersiniz ki aa, Sevda bize bunu söylemişti. Sevda Hanım bize bunu anlatmıştı. Bu tip görüntüleri ya da bunun benzeri görüntülerini, daha farklı versiyonlarını dünyada ve Türkiye'de görmeye devam edeceksiniz. Niye? Çünkü amaç zaten bunların normalleşmesi, insan ırkını ve cinsini bozması ki bozuldu da. Kim kendini ne kadar korursa, ne kadar koruyabilirse. Bugün bakıyorsunuz her şey o kadar doğallaştı ki ve sosyal medyada bu özellikle eşcinsel ilişkiler kadın kadına, erkek erkeğe aile moduna sokulmaya başladı. Yani bir aile formatında videolar servis ediliyor ve bu da yeni nesilde normalleşecek. Bize anormal geliyor ama yeni doğmuş bir çocuk bizim bu zamana kadar anlattıklarımızı gördüğü zaman onun için kadın ve erkekten öte öyle, bir de böyle var öyle. Niye dedim yani insan üzerinden gidiyorlar.
kadın ve erkek kavramını kaldırdılar? Niye iş insanı dediler de iş kadını, iş adamı derken niye iş insanına çevirdiler? İşte o bu cinsiyetsizleştirme projesinin bir adımı olarak. Şimdi bu görüntüler baktığınız zaman gerçekten iğrenç ama gerçek. Kim yapıyor? Birileri yapıyor ya da yaptırıyor. Ama emin olun orada dolaşanlar kendi kafalarına göre dolaşmıyor. Ya da buna benzeri hareketler kafalarına göre yapmıyorlar. Ve bunun önünü alabilmeniz için inançlarınıza geri dönmeniz lazım. İnanç sisteminin hangi dinde olursa olsun inanç sisteminin tekrar insanlara bir güncelleme yapılması lazım. Çünkü insanlar her şeyi doğal görmeye başladı. Ama her şey doğal. Bırakın küfür doğal, artık aldatma da doğal. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Bu konuyu farklı işleyeceğim. Bazı psikologlar hani aldatılan bir eş geldiğinde bunun gayet normal olduğunu ona kabul ettirmeye çalışıyor. Halbuki bazı psikologlar şunu demesi lazım. Bu anormal bir durum ama bunu aşmayı bilmen lazım. Konu bu. Ama bir danışmana gittiğin zaman ya da psikolog demeyeyim de işte danışmana gittiğin zaman sana bunun yani neredeyse çok normal olduğunu, onu takma kafana falan filan diyecek yani. Böyle bir hale geldi dünya. Çok enteresan. Aldatmak normal bir eylem değildir. Anormal bir eylemdir. Aldatılmak, aldatmak. Ha, bunu aşmak insanın bünyesiyle alakalı bir şey, psikolojisiyle alakalı ve bunu aşabilir mi? Aşar. Yaşamaya devam eder mi? Eder. Ama değil. İşte her şeyi çarpıklık adına ne varsa o kadar normalleştirdiler ki insanlar artık doğru bir şeyin varlığını reddeder hale geldiler. Bu da işte erkek cinsi üzerinden başladılar. Mesela biz hep değil mi? Şeyliği konuşmuyoruz. Kadın kadınayı konuşmuyoruz. Hep erkek erkeğe konuşuyoruz. Halbuki kadın kadına da o kadar fazlalaştı ki. Mesela yurt dışında evleniyorlar. Türkiye'de de böyle bir şeyi 5 sene sonra, yani Allah korusun hükümet değişse, ya korkuyorum ben, onu bile onaylayabilirler. Çünkü kafalarına göre her şeyi modernizm olarak görüyorlar ama bu bir modernlik değildir. Evet. Yani erkek kimliği üzerinden bakın aile kurumunun canını okudular. Kadını koruyalım okey ama kadın karşısında ve toplum karşısında ve çocuklar karşısında evin reisi erkek de eskiden, şimdi kalktı gitti. Hani bu eşitliğin ihlal edilmesi değildir ama erkek kimliğini bu kadar böyle her türlü alaşağı ederseniz sonuçta ne kadının ne o evdeki çocukların erkek kimliğine saygısı kalmaz. Zaten de kalmıyor. Ve ondan sonra ne oluyor? Zarar gören kim? Aile yapısı. Boşanmalar fazlalaştı, evlilikler azaldı.
Kadın erkeği işte taciz ettiği zaman, şiddet uyguladığı zaman sorun yok ama erkek yaptığı zaman büyük sorun. Ortada zavallı bir erkek profili oluştu, çıktı. İşte bir erkeğin boynuna tasma takıp dolaşmak sıradan bir iş değil. Mutlaka onun altında bir algı operasyonu var. Aa, şuna bakın. Baktım bir de var ya beğenilere. Oh, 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 oh. Ha bu arada sosyal medyada daha ne rezillikler var. Anlayacağınız dünya çok farklı bir yere doğru evrildi ve gidiyor. Tekrar edeyim, her videoda söylüyorum. Ailenizi, kendinizi koruyun. Ve bunun ilk adımı doğru inanç eğitimi, ahlak eğitimi, terbiye eğitimi. Bunları verin. Yoksa gerçekten sokakta insanlar birbirlerini yamyam gibi yiyecekler. O hale gelecek olay. Evet, görüşmek üzere. Bugünlük de bu kadar. Görüşmek üzere.